Geceye renk katan bir partiden bahsedeceğiz sizlere. Şehrimizin motelinde gerçekleşen parti bizleri eşsiz ritimlerle piste itecek. Dans, müzik ve alkol eşliğinde ilerleyen partide dramaya da yer vereceğiz. Gelin bakalım bu ilginç partide neler olmuş.
Hadi Arif, başlayalım.
Tekno konseptli bu partiye özenerek gelen katılımcılar oldu. Rengarenk kıyafetler, şeytan ve melek kanatları, meşaller, havai fişekler. Adeta bir renk cümbüşüne ev sahipliği yapan bu parti beklenmedik bir anda kara bulutların altında kaldı. Dırdırda başlayan tartışma partiye taştı. Partinin afişine gelen yorumlar parti sahiplerinin dikkatini çekti. Dırdırda yapılan paylaşımlar ufak çaplı bir gerginlik yarattı. Etik ve ahlak gibi konulara değinildi.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Taraflar bir süre sonra tartıştı, sonrasında ise parti kaldığı yerden devam etti. Partinin geri kalanı katılımcıların alkol eşliğinde dans etmesiyle devam etti. Alkolün dozunu kaçıranlar yığıldı kaldı, dansın dozunu kaçıranlarsa yoruldu, bir köşeye geçip dinlendi. Bizler de bu anları sizlere aktarmak adına dikkatlice izledik. Katılan herkesin ayağına sağlık diyor, parti sahiplerine böylesi güzel bir etkinlik hazırladıkları için teşekkür ediyoruz. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Haberiniz yok mu? Barış sağlar.